Hakan Aksoy. Hakan Aksoy. Aman yavaş. Hakan Aksoy. Ormus Gold aldım. 1 litre almış. 1 litre Ormus Gold aldım. Çok faydasını gördüm. Bu ürünün faydasını anlatmak ile bitmez. Anlatılmaz yaşanır diyorum. Bu bitsin. Ormus Gold 1 litre iki alana bir hediye kampanyasını tekrar alacağım. Bu litre 1 litre daha alacağım diyor. Maşallah maşallah. 1 litre kullanıp 1 litre daha kullanacağım diyor. Niye? Ormus Gold. Şimdi cips, jelibon, kek, gofret, çikolata, abur cubur veya marketten aldığınız ekmekte her şeyde kimyasal var. Ekmekte bile 37 çeşit kimyasal var. Bu tüketmiş olduğumuz gıdalardaki kimyasallar, diş macununda flor, içme sularında klor oluyor, ekmekte brom. Bu üç flor, klor, brom tiroide geliyor. Tiroiddeki iyot dışlıyor. İyot eksikliği hormon, hipotiroid sebebi hipotiroid mideyi çökertiyor. Mideyi, pankreası, karaciğeri, bağırsakları, sistem çöküyor. Metabolizma yavaşlıyor. Kişinin tüketmiş olduğu gıdaları sindiremez hale geliyor. Yağ şeklinde oraya buraya depoluyor, depoluyor, depoluyor. Kilo kilo alıyor. Oysa burada ne var? Bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum, potasyum, magnezyum. Hiç sorun değil. Tabii tiroid sorunu olanlar için hipotiroid sorunu Orme İYT ürettik ekstra. Bu şimdi hipotiroid, Hashimoto, guatr gibi rahatsızlar olanlar doktorlar ne yazıyor? Ki ağır ağır kimyasallar yazıyor. Levatron, Etrox, Lugol falan filan. Yan etkisi o kadar çok ki bunları Google'da bakın görürsünüz. Oysa burada ne var? Orme İYT. Günde 3 defa bir çay kaşığı. Ve Fukus. Kapsülümüz var. Tedavi edici. Gerek yok. Herhangi bir kimyasala gerek yok.